Peki Caner Hocam, Caner Hocam siz ne diyorsunuz? Yani İslam'ın buna, bu denli suçlanması boşuna mı? Sonuçta ortada bir somut gerçeklik de var baktığınız zaman.
Tabii. Şimdi e, önemli şeylerden bir tanesi bence ilk yapmamız gereken şey evvela vakayı kabullenmek. Gerçekten ortada ciddi bir sorun var. Ee, İslam'la ilgili oluşan dünyada bir algı var. Hatta bununla ilgili bazı deneyler yapıyorlar. İslam'la ilgili birçok kimse aklında ilk gelen kavramların bir kısmı şiddet tipi kavramlar oluyor. Ee, iç eleştirimizi başkasına bırakmadan bizim yapmamız önemli. Nedir? Mesela diyelim bir karikatürle alay edenle öldürülebileceğini söyleyenler var. Buna karşı biz iç eleştirimizi nasıl yapabiliriz? Kur'an'daki mesela ayetleri gösterebiliriz. Mesela Kur'an'da şuna benzer ayetler var. İşte birisi ezanla alay ederse namaza çağrıyla e, onların cahiller olduğunu anlayın tipi ifadeler geçiyor Kur'an'da.
Hı hı.
Mesela ezanla alay edenlerden bahsedince hiçbir yerde e, alay edeni gidin öldürün denmiyor.
Öldüğünü demiyor.
Veyahut da hatta Kur'an'daki ayetlerle dinle alay edildiği zaman onların bulunduğu ortamdan <clears throat> başka söz onlar dalıncaya kadar ayrılın diyor. Yani başka bir söze geçerlerse yine onların olduğu ortamda onlarla konuşmak da mümkün. Bakın orada da birisi Kur'an'a, İslam'ı reddediyorsa veyahut da hatta alay ediyorsa gidip onları öldürün şeklinde ifadeler geçmiyor. Kur'an boyunca Peygamberimize birçok yerde Mecnun diye alay edildiğini görüyoruz. İşte başka tip alaylar var. İşte böyle yapılanları öldürülmesi gerektiğine ilgili en ufacık bir ifade yok. Böyle vakanın da böyle olmadığını biliyoruz. Ha, buna karşılık birisi falanca karikatürü yaptı, işte falanca hakareti yaptı diye öldürülüyorsa, mesela bununla ilgili iç eleştiriyi bizim hiç kimseye bırakmadan kendimizin yapması lazım. İslam'da böyle bir şeyin olmadığını, bu izahlı uydurma olduğunu yapmamız lazım. Fakat iç eleştiriyle beraber saf bir şekilde bütün hata bizdeymiş, bütün hata bizdeymiş gibi bir kabullenmek de doğru değil. Çünkü şöyle bir durum var karşımıza çıkan. Yerden bomba atanları ve işte Müslüman kimliğiyle olanları hep terörist diye görürken, yani insanları onar onar öldürenleri terörist olarak görürken, gökten bomba atıp da insanları yüzer yüzer, biner biner öldürenleri terörist olarak görmüyoruz. Yani şöyle bir olayı, olguyu düşünelim. Yıl iki bin üç, bin dokuz yüz doksandaki Amerika'nın ne kadar Orta Doğu'ya yaptığı e, müdahale doğruydu tartışılabilir. Ama dünyada önemli bir desteği vardı. Birleşmiş Milletler'den, Suudi Arabistan'dan, Türkiye'den, hı hı. İslam dünyasının büyük bir kısmından desteği vardı. Fakat iki bin üçtekine gelirsek, iki bin üçteki müdahaleyi yaptığında, yapmaya kalktığında Amerika, Kofi Annan, Birleşmiş Milletler şiddetle karşı çıktı. Evet. Dini kuruluşlar, Vatikan şiddetle karşı çıktı. Amerika'nın Avrupa'daki müttefikleri, Fransa gibi birçok ülke karşı çıktı. Amerika, İngiltere ve bir iki tane daha ülkeyle beraber dünyanın çok büyük bir kısmının karşı çıkmasına rağmen oraya müdahale yaptı. Ve şu anda olan aşağı yukarı bütün sorunlar İşte bütün dünyanın aşağı yukarı o karşı çıktığı müdahalede orada oluşan e, denge bozulmalarından kaynaklı. Ve ondan sonra Amerika...
Aslına bakarsanız ilk bin dokuz yüz yetmiş dokuzda başladı. Afganistan'ın işgaliyle başladı bütün bunlar.
Tabii. Tabii götür, geri götürülebilir veya doksana da götürebiliriz. Yani sırf Orta Doğu kısmıyla ilgili götürürüz ama yani iki bin üç önemli bir dönüm noktası. Yani orada bozulan denge şu anda IŞİD'in orada ortaya, zaten iki bin üçün IŞİD'in ilk kuruluş temellerinin atılması da o yıllara yas, e, rastlıyor. El-Kaide'nin bir uzantısı olarak sonra devam ediyor. E, e, ondan sonra yine Amerika, İngiltere ve oradaki birçok devletin havadan yaptıkları bombardımanlarında yüz binlerce kişi öldü insan ve bunların önemli bir kısmı sivil. Yani öyle savaşan cephedeki askerler değil. Hani cephedeki asker olsa ne kadar doğru ayrıca tartışılır ama siviller öldü. Yani o dönemde gökten yapılan o bombardımanlarda ölenlerin sayısı IŞİD'in, El-Kaide'nin öldürdüklerine nazaran çok daha yüksek bir sayıda. Bizim yapmamız gereken nedir? Bunların ikisini bir arada kınamak. Ama yani devletler bu tip eylemleri yaptığında bu sırf devlettir, arkasında şu arma işte bir devlet etiketine sahiptir diye onları terörist olarak görmezsek ondan sonra ondan sonra ondan sonra işte hep şöyle sorular çıkar.
O zaman da ortaya terör devletleri çıkar.
Niye Müslümanlar? Tamam, Müslüman İslam terör dini değil anladık ama ya niye hep Müslümanlar terörist oluyor diyorlar. Ya tabii siz gökten, çünkü Müslümanların genelde organizasyonları böyle ufak ufak gruplar şeklinde. Öbürleri devlet şeklinde insanları öldürüyorlar. Yani siz
Ama işid de artık bir devlet oldu zaten.
Evet, o da oldu yani o da var. Yani işte onun da şimdi öldürmesini meşru görmüyoruz. İşid devlet olarak bir nevi bir devletimsi bir şey e, oldu diye onun eylemlerini meşru görmüyoruz. Yani kısacası bir insan bir e, karşı tarafı öldüren bir devlet veya birey, e, birey veya e, örgüt olmasından ziyade önemli olan öldürme faaliyetinin haklı veya haksız olmasıdır. Öldürenin devlet veya örgüt veya birey kimliğine sahip olup olmaması ikinci derecedir. Bu şekilde bakarsak dünyada e, insan öldüren veya terör eylemi...
Öldürme faaliyetinin haklısı olmaz ama herhalde değil mi?
Efendim?
Öldürme faaliyetinin haklısı olmaz herhalde.
Ya şöyle bir şey var. Karşı taraf sizi öldürmeye geldiyse, sizi yok etmeye geleniyorsa meşru müdafaa hakkı varsa orada haklı görüyoruz.
O başka, meşru müdafaa başka bir şey.
Yani Kur'an da meşru müdafaa da bir tek savaşa izin veren kitap. Birleşmiş Milletler'e bakarsak Birleşmiş Milletler'deki maddelerde meşru müdafaa hakkı veriyor devletlere. Ama meşru müdafaa hakkını kullanmadan öldürenlere bakarsak, sayı olarak sayarsak dünyanın en büyük teröristlerinin Hristiyan ülkeler olduğunu söylemek zorunda kalırız. E onların öldürdükleri sayı olarak Irak'ta, Suriye'de öldürdükleri sayı çok daha yüksek. Ha, ama bizim yapmamız gereken şey ne burada? Dediğin gibi IŞİD'le, El-Kaide ile beraber onları hep beraber e, birini diğerinden ayırt etmeden, hani birisini kınıyoruz diye öbürüne kınamayı azaltmadan hep beraber onları kınamak, iki taraftan birini tutmak zorunda olmamız gibi bir durumla karşı karşıya olmadığımızı görmek. Yani iç eleştirimizle beraber, yani bu dış eleştiriyi de beraber yapmak.